Şiir yazarı altyapı hazırlayan CanBesteKaR. Bu muhteşem eseri seslendirmekten onur ve kıvanç duyarım ben Ali Tayfur. Sen gittin, ne şiirler bıraktın içimdeki enkazın altında sevgilim. Sensizlik ölüm gibi serildi duygularım üstüne. Sensiz yaşaması imkansız olan duygularımı yaşatmaya çalışıyorum sevgilim. Hayalinle öldürmeye gücün yetmez mi? Katliamından kaçıp yüreğime sığınanları şiirlerimde atıyorum. Öldü sandığın aşkımızın nabzı. Hak etmediğin halde ölümsüzleştin. İçimdeki sen sayesinde ya da şair yüreğimin vesilesiyle artık her neyse yazdığım şiirler. Yazdığım şiirler belki de nesilden nesile geçecek sevgili. Yaşayamazdın hiç kimsenin içinde. Bu kadar uzun süre ama ben de sonsuza dek yaşayacaksın sevgilim. Yazdığım şiirlerin verdiği nefesle sonsuza kadar yaşaman dileğiyle nefes veriyorum şiirlerime. Senden gizlice uykuda olduğum bir saatte sevgilim. Kırılan kalemimle nakış nakış işliyorum seni şiirlerime sevgilim. Okusan da hiç anlamayacağını bildiğim halde bile keşke senin yerinde ben olsaydım sevgilim. Ben olsaydım. Benim yerimde de sen işte o zaman benim gibi sevmek neymiş anlardın be sevgili. Okuyunca değil yazınca içindeki denizin dalgaları kalemden akacak kadar vurduğunda hiçbir şey yazmasan bile harfsiz alfabeyle döker gözlerin içindekileri ancak. Yüreğinle anlayabilirsin bu sözcük dili, bu sözcüksüz dili. Beynin bildiği dilden daha çok etkili. İşte bu harfsiz alfabeyi yüreğine öğretecek sevgi taşıdığında aklına ilk ben geleceğim sevgili. Neyse boş ver, hiç düşünme, düşünme. Eğer aklına gelirsem sevgili, ben bile kendimi düşünmezken sen de hiç düşünme olur mu? Dilerim mutlu olursun evleneceğin kişi. Dilerim mutlu olursun evleneceğin kişiyle. Hayırsızım, vefasızım, vefasız sevgilim. Dilerim mutlu olursun, mutlu olursun. Muhteşem bir CanBesteKaR şiiri eseri dinlediniz. Dinleyen gönüllerinize, yüreklerinize de selam olsun.